Oyuna karşınızdayım. Evet, Boom Patch Supercell'in güzel bir oyunu ama çok oynayan yok. Ama şu ekran mükemmel değil mi? Neyse. Evet, güzel oyun bence Boom Patch. Hadi başlayalım. Hadi yüklen. Alttan diyor ki Boom Patch'e hoş geldin komutanım. Önceden oyunu bulmuştum. Eski hesabım geri geldi galiba arkadaşlar. Evet. Diyorlar senin için. Tık. İnternet açık değil mi? Aynen. Paramızı alalım çadırdan. Hadi o zaman saldırıya geçelim. Şuraya saldırmayı düşünüyorum. Ya para verip saldırıyorum. İşimiz birazcık zor. Hadi. İşte bu be. Patlatın orayı da gelin. Tamam. Çok iyiydik. Geç konuşma sen. Gıcık oluyorum sana. 6 tane adam mı kazandık? Şimdi eve gidip adamları çoğaltacağız. Böyle takviye yap, güçlendir, enerji bas. Şuraya 2 seviye. Bu ne? Tamam. Böyle kalsın. 4 dakika işte. Yapın işçiler. Odun gelmiş buradan. Hadi saldırıya geçelim.
Sıçan yuvasına gidelim. Bakalım öldürebilecek miyiz? Oo, her yerde bombalar var. Neyse. Ben Türk'üm. Korkmam. Korkarsam da en iyisinden korkarım. Hayır hayır hayır, hayır. Çok korktum, çok korktum, çok korktum. Şunu. Tamam, patlattık be. Patlatın o varilleri de be. Ben de buraya patlatayım o zaman. Bitti. Tamam, hallettim. Yine kazandım be. Zafer. 903 lira verdi. Çok verdi be. Şimdi şuraya gidelim, inşallah kazanırız. Bakalım nasıl bir yermiş. Biraz zor olacak gibi bir şey. Of, çok sıkıntı. Neyse. Bunlar da saldırsın. Hemen şuna ve buna. Oo, çok kötü. Tamam, hallettik. Saldırıya gerek yok. Adamlarım halletsin orayı. Patladı. Geç ya, bir konuşma kız. Tamam, gene zafer. Birazcık. İmdat sinyal bölündü. Koş. Nasıl gideceğim oraya? Oraya nasıl gideceğim? Bu ne? Heh, benim yuvama döndüm. Savunma, destek, dekorasyon. Savunma istiyorum ben. Bunu istiyorum. Ekonomi. Abi bir dakika, savunma kaç seviyede açılıyor? Üçüncü seviye, ikinci seviye, ikinci seviye. İkinci seviye olmamız lazım. Kaç seviyeyiz onu da bilmiyorum. Bir seviyeyiz. Anladım da yani. Nereden? Köyü kurtar saatte 21 altın. Çok veriyorsun ya. Ya her yeri kurtarmışım. Şuraya gideceğim. İnşallah. Oo. Şaka yapıyorsun. Ortadan geçmelerini istiyorum. Bomba. Buraya da tane. Buraya da bir tane.
Yes be. Orayı da patlattık. İşte bu. Takım diye buna denir. Çok iyi yaptık. Saldırıya devam et. Hala patlatamadılar ya. Bir tanesinde can çok az kalmış. Tamam, hallettik kuleyi. Zafer, her zaman kazanıyorum. Şimdi şurayı satın alacağım. Şurayı alacağım. O sandık. Tebrikler. Ne çıktık? Neyse. Gidelim bakalım buraya. Nasıl bir saldırı karşılayacak bizi. Tamam. Hı. Bekleyin. Şuradan bir adam almam gerek. Çünkü adamlar birazcık güçlüymüş. Şimdi adam. Hızlı ya. Sen de takviyedir. Tamam. Birazcık daha mı yapsak? Tamam, olmuyor. 6 kişi sığabiliyor teknemize de tekneyi güçlendirebilir miyiz? Güçlendiremeyiz. O zaman sol bir şey gördüm. Çık şuradan. Ya 4. seviye gereklidir diyor. Şuraya bir gidelim de onları bir halledelim de işlerini de bitirelim de.
Tamam, bitti. Yani gerizekalı şu an saldırsanız o bunu kırılınca o da kırılıyor. Clash Royale'deki gibi aynı. O en iyi kuleyi şey kırılınca, en iyi kule kırılınca öbür kuleler de yıkılıyor. Şimdi yeni yer açalım. Şuradan 800 lira verdim. 7 tane elmas verdi. Şuraya gideceğim. Saldırı için bile para veriyorum. Şurada variller var. Onlara çok takılacaklar. Bir tarafında 5 tane, bir tarafında 6 tane saldır. Bak varillere gönderdim. Bir tane daha gönderdim. Bir tane daha gönderdim varillere. Bir tane daha gönderdim varillere. Tamam. Gönder. Yes, kazandık. Aa, bu bombalar var. Hayır. Kaybettik. Geri çekil. Anlıyoruz. Kazandık. Helal olsun be size. Eve dönmemiz gerek. Adamlarımızı çoğaltalım diye. Şuradan takviye yapıyor. Elmas. Buradan da takviye yap. Elmas. Tamam. Arabayı güçlendirebilir miyim? Neyse. Saldır. Para verip yer açıyorum. Her şeye para. Bombalara bomba atacağım. Ulan hemen geliyorum. Tamam. Bırakacağım ya, saldırın siz. Benim adamlarım saldırsın. Onlar biriktirelim ki çok şey olsun. Tamam, burayı da patlattım. Helal olsun be size. Çok iyisiniz. Geri dön. Bir tane daha savaş yapalım. Şuradan 600 lira verip bir tane daha savaş. Mermi şoku. Oo, burası çok güçlü. Bence çok güçlü bura. Bombişlerim var. Bitti.
Adam geliyor değil mi? Tamam, verdi bir tane. Buraya bombişimi. Çok mu kötü attım? İşte bu be. Yine kazandım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha fazla böyle Bomb Patch videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.